Herkese merhaba arkadaşlar. Bilişim Mesleği kanalından ben Ali. Bugün sizlere WordPress kurulumu cPanel üzerinden nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi öncelikle satın almış olduğunuz hosting paketinin cPanel bölümünden cPanel'inize erişiyorsunuz. Ondan sonra girdiğiniz cPanel'inizde en alt kısma gelerek Softaculous Apps Installer. Burada WordPress'ten tutun zaten forum kurmaya bilmem ne her şey var içinde, Joomla'sı, her şeyi kurabilirsiniz. WordPress'e tıklıyoruz buradan. İsterseniz zaten direkt sizi Softaculous sayfasına gönderecektir. Buradan isterseniz install Ahora ya da yükle kısmına tıklayabilirsiniz. Yükleye tıklıyorum. Satın almış olduğunuz hosting paketinizin içerisinde eğer size SSL sertifikası desteği sağlıyorsa aldığınız firma, buradan HTTPS protokolünü seçmenizi tavsiye ediyorum. Direkt çünkü sizi HTTPS protokolüne, yani güvenli sunucuya gönderecektir, yönlendirecektir. Bizim zaten hali hazırda bir tane, siz burayı boş bırakacaksınız yükleme dizini. Ben ABC yazıyorum şuraya. Çünkü bizim hali hazırda zaten bu dizine, yani bu yükleme dizini benim şu an size göstermek için koyduğum bir dizin. Siz buraya boş bırakacaksınız. Direkt yani şu şekilde kurulacak. Eğer siz benim gibi bir şey yazarsanız bu ana sayfanız boş kalır. Sadece ABC kısmına kurmuş olursunuz. O yüzden bu da çok mantıksız olacaktır. Ben ABC'ye örnekleme göstermek amacıyla kuruyorum. Ondan sonra site settings. Bu aşağıda site name diyor. Buraya sitenizin adını yazın. Ben bilişim mesleği yazıyorum. Altında site description. Burada da site açıklamasını yazmanız gerekiyor. Ben Engin Bilgi'nin adresi yazacağım buraya. Şu Enable Multisite WPMU işaretlemenize gerek yok. Boş bırakın. Ondan sonra yönetici ayarları diyor burada. Yönetici ayarlarınızı seçin. Admin username. İsterseniz buraya admin yazabilirsiniz. İsterseniz başka bir şey yazabilirsiniz. Ben bilişim mesleği yazıyorum. Admin password. Buraya herhangi bir şifre girin. Ben buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yazıyorum. Admin e-postası. Almış olduğunuz bir kurumsal e-postanız varsa onu da yazabilirsiniz. Yoksa Gmail adresinizi vesaire yazabilirsiniz. Ben kendi admin e-postam zaten admin@bilisimmeslegi.com. Burada sitenizin dilini soruyor. Buraya Turkish istiyorsanız Turkish, isterseniz başka bir şey İngilizce.
de seçebilirsiniz. Burayı boş bırakın. Burası zaten gereksiz. Ya klasik editör dediği olay, hani şunu söyleyeyim. Artık bu şeye değişti. Yani bu makale yazı girdiğimiz kısım değişti. Daha gelişmiş bir sistem var. İsterseniz buradan klasik şeyi etkinleştirebilirsiniz. Yani klasik yazı kısmı olacak. Eskiden olduğu gibi. Şimdi yeni. Şimdi gelelim veri tabanına. Size burada veri tabanı veriyor. <clears throat> Burada ismini değiştirebilirsiniz ama yani buraya genelde ellemenize pek gerek yok açıkçası. Yani olduğu gibi kalabilir böyle. Ellemeyin. O yüzden zaten bu size gerekli şeyi sağlayacaktır. Burayı hiç ellemenize gerek yok. Aşağıdan bir tane tema seçin kendinize. Ben şunu seçmek istiyorum. E-postama kurulum bilgilerini gönder derseniz buraya e-posta adresinizi girdiğinizde gönderecektir. Ama ben gerek duymuyorum. Zaten yukarıda gerekeni veriyor. Koyduğunuz şifreyi falan hatırlıyorsanız zaten buraya girmeye gerek yok. Yükle diyoruz. Kurulumu yapıyor şu an. Kurulum tamamlansın. Zaten çok hızlı bir şekilde tamamlıyor demeye bile kalmadı. Bu kurulum tamamlandıktan sonra zaten direkt aşağıda size WordPress başarıyla kurulan diyor. Sitenizin adresini veriyor ve yönetim URL'nizi veriyor. Şu şekilde giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen WordPress'i kurmuş. Burada da WordPress yönetim panelinize size aktarıyor. Kurulum bu kadar basittir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.